on yıldır yoğun bakım kapısında kızını bekliyor. Diyarbakır'da iki bin on iki yılında dünyaya geldikten on yedi gün sonra solunum yetmezliği şikayetiyle hastaneye kaldırılan ve kas hastalığı teşhisi konulan Elif Nur Erdemez'in annesi Fatma Erdemez on yıldır her gün yoğun bakım kapısında kızını bekliyor. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce kanalımıza abone olarak bildirim zilini açmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Fatma Erdemez beni hissetsin ve bilsin, nasıl tedavisini her gün alıyorsa anne sevgisini de her gün almasını çok istiyorum. O benim için çok özel, beni hissediyor, mutlu oluyor dedi. kırk bir yaşındaki anne Fatma Hanım ve kırk üç yaşındaki baba Mustafa Erdemez çifti iki bin iki yılında dünya evine girdiler. altı çocukları olan çiftin beşinci çocukları Elif Nur iki bin on iki yılında dünyaya geldi. Elif Nur on yedi günlükken solunum yetmezliği şikayetiyle hastaneye kaldırıldı. Yapılan tetkiklerde kas hastalığı teşhisi koyulan Elif Nur, Diyarbakır Çocuk Hastalıkları Hastanesi'ne yatırıldı. on yedi günlükken annesinden kucağından koparılan Elif Nur, Diyarbakır Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde iki yıl boyunca solunum cihazına bağlı yaşadı. Ardından iki bin on dört yılında kurulan ve on iki hastaya aynı anda hizmet verebilen Dicle Üniversitesi Çocuk Palyatif Yoğun Bakım Merkezi'ne nakledildi. Çocuğundan ayrı kalamayan anne Fatma Erdemez, kızı kendisinin orada olduğunu hissetsin diye on yıldır her gün yoğun bakım kapısında kızını bekliyor. Sabah erken saatlerde hastaneye gelen ve akşam saatlerde çıkan Erdemez, kızının iyileşmesini bekliyor. Fatma Erdemez içeri girince de sadece gözlerini hareket ettirebilen Elif Nur ile iletişimini bu şekilde kurarak elini tutuyor ve kızını öpüyor. Her gün bu duruma tanık olan yoğun bakım çalışanları Fatma Hanım'ı yılın annesi seçerek çiçek ve hediyeler verdiler. Anne Fatma Erdemez kızının anne sevgisini tatması için her gün gelip ilgilendiğini belirterek beni hissetsin ve bilsin, nasıl ki tedavisini her gün alıyorsa anne sevgisini de her gün almasını istiyorum. sekiz yıldır buradayım, iki yılda Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde kaldım dedi. Halen de ilgilendiğini belirten anne Fatma Erdemez, Elif Nur benim için sağlıklı olan çocuklarımdan önce geliyor. Onunla aramda inanılmaz bir bağ var. Elif Nur'u çok seviyorum. İhmal etmek istemiyorum. Çünkü benim için o çok özel. Beni hissediyor, mutlu oluyor. Ben de mutlu oluyorum. Ondan aldığım enerji beni de mutlu ediyor. İkimizin arasında inanılmaz bir bağ var. Hem Elif Nur rahatlıyor, mutlu oluyor. Hem de o mutlu olunca ben de mutlu oluyorum. Annelik vazifemi yaptığımı hissediyorum. Bütün çalışanlara ve hocalarımıza teşekkür ediyorum. Son olarak da kendisi gibi hastanede tedavi gören diğer çocukların annelerine seslenen Fatma Hanım, buradaki çocukların aileleri de gelip ilgilenmeli, çocuklarını ihmal etmesinler, engelli deyip de bırakmasınlar çocuklarını çünkü hissediyorlar. Bir öpücüklü dokunuş ve bir sarılmayı çocuklar hissediyorlar. Çocuğu için çaba gösteren annedir benim için, kendini yıpratacak şekilde ilgilenen annedir benim için diye konuştu.
Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi ve Çocuk Palyatif Yoğun Bakım Merkezi Sorumlusu Öğretim Üyesi Doçent Doktor Fesih Aktar, Elif Nur'un ilk hastalarından olduğunu dile getirerek doğduktan sonra solunum yetmezliği şikayetiyle Çocuk Hastalıkları Hastanesi'ne yatışı yapılarak tedavi görüyor. Tetkikler alınıyor ve tanı konulma süresi uzun sürebiliyor. Doğuştan gelen bir kas hastalığına eşlik ettiğini fark ediyorlar. Biz hastayı buraya aldık. iki bin on dört Eylül ayından itibaren Türkiye'de ilk kurulan Çocuk Palyatif Yoğun Bakım Merkezi burada açıldı. Elif Nur ilk hastalarımızdan. Uzun süre yatışlı olan tüm çocuklarımız gibi Elif Nur da bizim için çok özellikli. Burada sadece hekimler değil, hemşireler ve hasta bakım ile temizlik personeline kadar herkes özverili bir şekilde çalışıyor. Annelik ve babalık yapılan bir merkez. Elif Nur'da sekiz yıldır misafir ediyoruz. Çocuğumuz gibi büyütmeye çalışıyoruz. Hastalıkla ilgili çok tetkik yaptık. Aile taramalarını da ileriki incelemelerimizde kas hastalıkları ile ilgili daha farklı bir şey var mı yok mu onu araştırıyoruz dedi.